Çocuklar merhaba. Irmak'a sürpriz yaptım. Hediye aldım ona. Geçen gün benden istemişti. Ne olduğunu bilmiyor. Bakın iki tane karakter var üstünde. Bunları çok seviyor Irmak. İsimlerini söylesem bilir. O yüzden söylemiyorum. Bakın şu şekilde göstereyim size. Aç, açıyorum. Açtım paketi. İki tane var içinde. Irmak heyecanlı mısın? Irmak heyecanlı mısın Irmak?
Evet.
Evet dedi. Şu şekilde açıyorum. Şimdi bakın yaklaştırayım. Irmak, şaşır, şaşırmaya hazır mısın? Hazır mısın Irmak?
Evet.
Geliyor. Irmak bak. Anna ve öbürü neydi? Baktın mı resmine?
Elsa.
Elsa ve Anna. Ver bana. Ver göstereyim sana.
Çok kocaman yapacağım.
Yavaş üfle. Yavaş üfle Irmak. Vay. Çocuklar bakın Irmak. Irmak göster. Irmak göster. Irmak göster. Irmak göster Irmak. Irmak göster. Vay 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 çocuklar. Irmak neler yapıyor. Irmak. Ver bana bak. Hadi yarışma yapıyoruz Irmak. Bakalım kaç tane balon patlatacak. Geliyor havada hepsini patlat. Vay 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 vay. Yukarıdan geliyor yukarıdan. Heyecanlı mısın Irmak? Tamam büyüğünü vereceğim. Hazır mısın? Geliyor. Vay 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 vay. Irmak hadi yetiş hadi yetiş. Güzel mi Irmak? He Irmak.
Teşekkür ederim baba.
Te- ben de teşekkür ederim.
İyi ki almışsın.
Ben de teşekkür ederim Irmak. Beğendin mi? Irmak bir sürü balon geliyor. Irmak bir sürü balon geliyor. Rengarenk. Çocuklar. Irmak'ı YouTube'dan takip edin. Pamuk Irmak kanalına gidin. Girip abone olun.